Merhabalar, S G Makina Soner Gümüşel ben. Bugün videomuzda size e, çap yüz altmışlık dediğimiz cam vantuzlarından e, bir tanesini anlatmak istiyorum. Önümde görmüş olduğunuz ürünümüz çap yüz altmış beşlik olarak geçen Intermaklar makinalarında kullanılan boyu yüz beş milimetre olarak standarda bağladığımız bir üründür. E, yüz beş olan e, sadece Intermak'ta kullanılır ama bu kendi makinalarınızda, sizin kendi makinalarınızda yüz yirmilik, yüz kırklık, yüz altmışlık, e, benzer ölçülerde veya farklı ölçülerde istediğiniz boyda bu ürünümüzü ayarlayabiliriz. Zaten şu ürünlerde de gördüğünüz gibi burada ben demonte halinde göstermek istiyorum bu ürünü. Yaklaşık şöyle bu kadar parçadan oluşmaktadır. Burada bizim kolon vazifesi gören üç tane, e, yükseltme takozumuz vardır. Intermak dediğimiz yüz beşi boy ayarlamak için bunu kullanıyoruz. Siz yüz kırklık bir ürün is-, üretmek istediğinizde de, bizden istediğinizde kolonların değişiklik yaparak size hızlı bir çözüm sağlayabiliyoruz. Bu vasıtayla kolay üretim şekli elde etmiş oluyoruz, hem de hızlı dönüş yapmış oluyoruz. Ee, sizin atıyorum Denver makineniz var veya C M S makineniz var. Bize sadece yüksekliğini belirtmeniz halinde biz hızlı bir şekilde üretimini yapıp ürünleri size gönderebiliyoruz. yüz altmış beşlik ve diğer tüm ürünlerimizde de bu geçerli. yüz altmış beşlikte de, e, biraz maliyetli bir ürün olduğu için, diğerlerine göre daha pahalı olduğu için esnek yapısı olması kauçukların herhangi bir parçasının rahatlıkla bir binme durumu olduğunda veya herhangi bir sıkıntı olduğunda değiştirilebilir olması. Ayrıca bizim yüz altmış beşlik ürünümüz sizin kullandığınız makinalarda da zaten mevcutta olan ürünlerdir. Sizin elinizdeki vantuzların da kauçuk petlerini, dudaklarının revizyonlarını yapıp değiştirip size düzgün bir üründe teslim edebiliriz. Ayrıca sormak istediğiniz bir şey olursa iletişime geçmenizi rica ediyorum.